Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> sandığıma bakacağız. Bakın size hemen göstereyim. En son sandığıma bakacağız. İçinde ne hazinesi olabilir? Tabii ki de LOL hazinesi. <laughs> Şimdi hemen videoya geçmek istiyorum. Güzel olacak. Neyse, şimdi başlayalım. İçine şu aynası da var bu arada burada. Bakın, görüyor musunuz? Görürsünüz. Bu arada benim birkaç tane LOL'üm var. Yani iki tane LOL'üm var. Gerçek LOL. Mesela bu kartları biliyorsunuzdur. Benim <laughs> LOL'e hayran kaldığım zamanlarda vardı. Küçük böyle şeylerden çıkıyordu. Sahte LOL bebek şeyleri vardı. Onları alıyorduk böyle. Ondan sonra bunlar falan çıkıyordu. Ben de bunlardan bir sürü var. Bir tane var. Böyle stickerlar da çıkıyordu. Ay, yapışıyor bunlar. Ve bakın, pamuk şeker aldım. Tabii oruçlu olduğum için yemeyeceğim. <laughs> Pamuk şekerim bildiğiniz pamuk şeker. Sadece şu üstteki şeyi şey yapıyorum. Merak ediyorum. Sonra bu pamuk şekeri bunu şeye yapıştırdım. Bir de bunlar çıkıyordu. Şu maketler işte. Neden artık. Benim bunlardan bir sürü var. Arkadaşım da bana Brawl Stars kartları falan vermişti. Bunu okula götürsem bizimkiler çıldırır. <laughs> Şaka. Böyle Brawl Stars kartları var bende ama yani öyle o zamanlar Brawl Stars falan oynuyordum. Artık oynamıyorum. Ama özledim de oynamayı bir yandan. Artık Among Us oynuyoruz biliyorsunuz. Bu kartlardan şimdi çıkartacağım hepsini ve size göstereceğim. Mesela şu şeyler de çok güzel. Böyle bende şu kızın bebeği var. Peluş oyuncağı. Bu da böyle bir şey. Bunu anlamadım yani. Değişik bir şey bu. Bunları kenara koyuyorum. Bir de ben bunlarla oynuyordum. Yani <laughs> çok değişikti. Ne değişik değil de bence. Hala olsa alırım. Zaten vardı LOL bebek. Artık o kadar yoğun değil yani, fazla değil. O yüzden geçen oyuncakçıda gördüm.
Baktım. Yeni lol bebekler falan çıkmış ama parasını görmedim. Bunu saklamıştım. Bu çikolata şeyi oluyor ya, şemsiye çikolata, onlardan. Annem bunu sakla demiş, ben de saklamıştım. Şimdi bu <laughs> maketlerden de bir sürü varmış. Balon şeyi ne alakaysa. Bakın. Şey düşüyordu. Elime alamıyorum ama bir sürü var bu maketlerden. Şunları şöyle koyayım da. Hızlı olayım biraz. Hızlı. Yeah. Tomboy. Bakın bu kartlardan gerçekten bir sürü varmış. Benim. Şunlar da vardı. Bunlardan az çıkıyor. Ama var benim bir sürü. Bakın. Benim bir tane lol bebek defterim de var. Yani defter dediğim bir tane defter vardı. Hala duruyor. Gösteririm belki. Kendime bakıyorum ben de. Ve işte onda lol bebek stickerları falan yapmıştım. Çok güzel. Gösteririm belki, zaman kalırsa gösteririm. Böyle şey işte bunlar da. Ne denir artık bilmiyorum. Sonra kağıt. <laughs> Kartların hepsini topladım. Ha bakın mesela şu şeylerden bir tane daha. Ama bu kafası büyük bunun. <laughs> Allah. Neyse. Şimdi böyle bir sürü var. Ya keşke bana bunlardan çıksaydı ya. Neyse kartlarımızı bitirdik. Ya benim zamanımda şey vardı <laughs> yani lol bebek vardı. Yani bence en güzel bebekti ya. Barbie'den bile güzel <laughs> bence. Ama Barbie de güzeldi. Barbie 2 numaram olabilir. Daha aklıma gelen minişler vardı. Burada ondan sonra ben bir tane, normalde benim 3 tane lol bebeğim var. Lol. <laughs> Lol bebeğim var. O lol bebek de kayboldu. Ben onu aşağı indirmişim bir ağaç evin oraya. Sonra bana ver Elif, bana ver diyordu. Bir tane yan bahçeden kız gelmişti. Benimki şu Candy Cat.
Kedi ne yazıyor? İşte şu benimki. Öyle bir şeydi. Burada bir sürü var ha. Ben şunun çıkmasını istiyordum. Ya da şu altın kız var ya bir tane. Neyse, ondan sonra kayboldu. Ben acayip üzülmüştüm. Ama çünkü yani gerçekten hala da bulamıyorum. Ya evde kayboldu ya da çaldılar. Aha. Çalmış olabilirler mi acaba? Bunu kapatamadım ben. Koy. Bu lol bebek şeyi. Lol. <laughs> Ondan sonra bu hangisi? Şu. Bu benim ilk lol bebeğim arkadaşlar. Ya bunu abim yarışçı biliyorsunuz. Bunu piste açmıştım. Piste açmıştım. Bu çıkmıştı bana. Aa, duruyor bu arada. Bu iki tane şeyi duruyor. Bir tane daha vardı. O nereye kayboldu? Nasıl ya? Neyse, bir tane daha vardı. Ama bulamadım <laughs> şu an. Evet, bunu kapat. Ha, şimdi kapat. Böyle işte ilk lol bebeğim de oydu ya. Ama acayip mutlu olmuştum. Hatta açarken videom bile var. Heh, burada diğer ki. Ha, bunun üstü kopmuş. Ama benimki... Ya benim şu şeyden acayip istiyordum. Bu unicorn'dan. Çok güzel çünkü o zaman. Şimdi bana örmüştü teyzem. O şey peluş oyuncağı var. <coughs> Bana dime dedim. Ne? Dime bu çıkmıştı işte. Böyle. Başka bir şey çıkmadı yani. <laughs> Ondan sonra Allah. Burada böyle bir şey var. Bunu da kenara atalım. Böyle kartlar var. Bu kartlar iki tane var. Başka yok. Benim vardı. Of. Burada boyama var. İki tane. Keşke birisini saklasaydım da şimdi boyasaydım. Elime şans bilekliğin şeyi geldi. Ben her yaz şans bilekliği alırım. Çünkü çok seviyorum. Aa, çok tatlı bu. Bu niye burada ya? Odaklamıyor ki. Neyse, şu an elim dolu olduğu için odaklayamadım. Ben bu arkadaşlar, burada bir sürü şey var. Arkadaşlarıma bileklik falan yapayım bari. Kol var. Ne alaka?
Evet. <laughs> Bunlar böyle. Başka içinde yani mesela LOL bebek sürpriz yumurtası çıkmıştı bu sahte LOL bebeklerden sonra. Ondan sonra onlardan almışlardı annemler. Bana bu çıkmıştı. Böyle karakter çıkıyordu. Ondan sonra şu şeylerimden de vardı ya. Onlar nereye kayboldu şu an? Burada yoklar çünkü. Aa! Şey, çengelli iğne değil mi bu? Şey ne var lan burada? O kadar şey ki bilmiyorum. Böyle hamur şeyleri var burada. Ozma var. Bu da böyle bir şey. Ben yapıştırmışım bunları birbirine. Evet, bu kadardı. Mesela bunları gösterdim mi hatırlamıyorum. Bunlardan da iki tane var. Şu şeylerden iki tane var zaten. Şimdi Brawl Stars kartlarımız şu an konumuz olmadığı için onları göstermeyeceğim işte. Ama bunlar falan var bende. Tara. Tara. Şimdi yer açalım. Ondan sonra bu boyama şeyleri. Son zamanlarda <laughs> geçti yani. Vallahi güzeldi. Ama benim bir sürü de Barbie'm var yani. Barbie'm de var bir sürü. Bunlardan da iki tane var bakın. Bunlardan üç tane. Bir sürü de şeyim var. Ne demişti? Barbie. Barbie'm de var yani. Kimin yoktu ki? Bu kartları da koyalım. Şimdi ben buraya bir koyayım sandığa. Siz bekleyin. Arkadaşlar bakın ne buldum. 143 Elif Ol. Bu şey, birinci sınıf falan gidiyordum ben. Pastanecilik oynuyordum işte. Bir yerden gelmiştik. Sonra işte annemlere falan veriyordum bunları. İşte alın siparişinizi verin diye. <laughs> Bunlarla oyun oynuyordum. Evet arkadaşlar, şimdi topladım. Şimdi sticker defterime, bu kapanmıyor ya. Sinir oluyorum ya zaten. Bu arada Elsa'yı da çok <laughs> seviyordum ben. Aa, kapatamadım. Şimdi şeye bakacağız. Ona bakmayacağız. Şimdi sticker defterimi çıkartacağım. Bu defter. Bu defter Elif'in defteriymiş. Wow. <laughs> Unicornlu bir defter. Bunu annem doğum günümde almıştı. 80 gün kin bine yazıyor burada. Ha. Bakın bir sürü var, bir sürü var.
Nereden başlıyor bunlar? Sayısız değil. Hey bebe selam, ben bebe değilim. Ne? Annen ne koş eskiler. Eskiler senin olsun. Hi hi hi. Köpek. Bilmem ne bilmem ne yazmışım yani. <laughs> Türkçem çok kötü arkadaşlar. <laughs> Burada bakın mesela şeytan, prenses. Böyle bunları şey yapmıştım. Mesela disco. Disco bunları şey yapmışım. Yanında da resim var. Ondan sonra burada bu var. Böyle. Yanında gene resim var. Çiki. Kraliçe. Burada böyle bir oyun tarzı bir şey yapmışım herhalde. Burada ne tarz olduğunu bilmiyorum. Bunları da oyun tarzıma aslında yerleştirebilirdim. Bunlar böyle. Bu kız spor yapıyor herhalde. Sahilde. Ha, bakın benim bebeğimin şeyi de var burada, sticker'ı. Burada böyle şeyler var. Normal bebekler. Başka yok zaten. Şimdi bunu açacağız. Çok merak ediyorum. <laughs> Yani ne çıkabilir bunun içinden arkadaşlar? Zaten küçücük bir kutu. Yemek istiyorum. Çok acıktım. Saat kaç bu arada? Saat şu an 16:22. 1 Nisan. Şaka şaka değil. Evet, saat şu an 16:22. 1 Nisan şakası yapmadım. <laughs> Burada böyle şey var. Bunu nereden açacağım ben? Saçımı gördünüz mü bu arada? <laughs> Şimdi bunu... Aa, sticker. Çıkar yapıştır. Rock on. Bunu da partiye yapıştıracağım. Aa! Aa! Bu bende vardı. Bu ne? Şu. 4 parçayı tamamla, resimdeki hediyeyi kazan. Tamamladığınızda 0850 nolu WhatsApp hattına mesaj atabilirsiniz veya satış noktasını talep edilebilirsiniz. 4. Parça karşı ve ıslak imzalı olmalıdır. Bunu tamamlıyormuşsunuz ama ben tamamlamayacağım. Eskiden böyle şeyler de vardı zaten. Rocker.
Bunlardan çıktı ve bu stickermış. Stickerlı çok sök yapıştır. Çok diye okudum. Böyle bir şey. Bu da. Şimdi bunu yapıştıracağız. Büyük ihtimal diğerkilerini de yapıştırmışım. Bunlardan bir sürü vardı çünkü. Bunu nereye yapıştırsam? Partiye yapıştıracağım. Evet, partiye yapıştırmak en doğrusu bence. Ama bu nereye yapıştıracağım? Çok büyük. Çıkıyor. Yeah. Ya, tamam. Bu ne? Buraları da çıkıyor bunun. Her yeri çıktı. Toptan aldık bunu. Neyse bunu alalım. Şimdi yapıştırıyorum bunu. Nereye yapıştırsam bu çok büyük. Hı. Biraz şey oldu ama keşke yukarı yapıştırsaydım. Burada böyle bunlar parti yapsın. Sonra bu kaldı. Bunu şey yapıştıracağım. Kolum kaşınıyor. Ha, bunu buraya yapıştıracağım. Security. <laughs> Oh, girl, aha. Aha. Nasıl sesti o ya? Nasıl bir sesti gerçekten? Oh, girl. Aha. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Güzel. Bunları şöyle koyayım. Bunu çöpe atabiliriz. Bu da <laughs> yeni bir şey eklendi. Bu kutuyu saklayacağım. Bu kutuyu buraya koymayacağım tabii ki de. Neyse arkadaşlar, ben böyle toparlıyorum. <laughs> <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bundan sonra cumartesi veya pazar video atmayı düşünüyorum. Eğer atamazsam da shorts falan atarım. Bilmiyorum. <laughs> Onu ne kadar çok uyuyacağımı bilmiyorum. Çünkü bazen keyfim oluyor, bazen keyfim olmuyor. Özellikle yağmurlu günlerde hiç keyfim olmuyor video çekecek. O yüzden şey yapamıyorum işte. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.